Rüyada gelinlik giymek. Rüyada gelinlik giymek iki şekilde yorumlanır. Eğer gelinlik giyen kişi bekarsa uzun zamandır birlikte olduğu ve çok iyi anlaştığı kişiyle en kısa sürede evlenip mutlu bir yuvaya karışacağına işarettir. Eğer rüyayı gören kişi evli ise aile hayatı ya da iş hayatı ile ilgili mutlu ve güzel gelişmelere vesile olacak bir haber alacağı anlamına gelir. Bazen de bu rüya hamileler için kız çocuğuna veya çocuk isteyenler için hayırlı bir evlada sahip olacağı şeklinde tabir edilir. Rüyada gelinlik giyen kişi tüm arzu ve isteklerine ulaşarak mutlu, huzurlu bir hayat geçirir. Rüyada evli bir bayanın gelinlik giymesi. Rüyada evli bir bayanın gelinlik giydiğini görmesi, bu rüya gören kişinin evlilik hayatı ile ilgili çok sevindirici ve hayırlı bir haber alacağına işarettir.